Biz senden rızık istemiyoruz. Sen namazını kıl, ailene namazı emret. Deyin ki namaz kılınız. Bu namazı da sen de devamlı kıl. Kıl ki sözün geçsin. Rızkı veren Allah'tır. Kimse rızkından endişe etmesin. Allah rızka kefildir ama imana kefil değildir. Biz dönelim, rızkımızı değil, imanımızı dert edelim. Resulullah Aleyhissalatu vesselam bir kişinin namaz kılmak için sürekli mescide gittiğini görürseniz onun imanına şahitlik ediniz diyor Peygamber. Baktınız ki bir adam mescide sürekli gidip geliyor. Namazlarını mescitte kılıyor. Kalbini mescide bağlamış ki kalp bağlanmazsa insan gidip gelemez. Bugün kalbinizi neye bağlamışsanız, mala, mülke, felana filana neye bağlıysa o kalp genelde vaktin çoğu orada geçer. Kalbini mescide bağlayanlar da vakit namazlarını mescitte kılarlar. Yani camide kılarlar. İşte böyle birini görürseniz, mescide gidip geldiğini görürseniz, sürekli gidip geldiğini görürseniz, onun imanına şahitlik ediniz.